Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün tüm Oğlak Burçları için yirmi bir yirmi yedi Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Kanalıma abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız ve yorumunuzu aşağı yazıp mühürlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bakalım Oğlak arkadaşlarımı neler bekliyor? Arkadaşlar hemen şöyle bir göstereyim. Hayatınızda bazı sıkıntılar var. Açıkçası daha doğrusu bu e, sıkıntılar bir engel. Yani kendi kendine bir anda güzel bir şeyler olurken, bakın zaten sağ taraftan güzel bir şeyler olurken pat karşınıza çıkmış bazı engeller, bazı dirençler var ve siz de bu dirençlere direnmeye, üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Birazcık sizi bakın ruhsal olarak belki maddi, yani cebinizi de bayağı zorlamış olarak görünüyor. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Tam güzel şeyler olacak derken bir anda karşınıza çıkmış olan bir engel ve arkadaşlar bu sol taraftan bir gözle geliyor bakın. O kadar kalın yapılı bir telve olmasına rağmen şu anda yine de bu göz görünecekse görünüyor. Demek ki e, ben buradan bunu görüyorsam siz bunu hayatınızda mutlaka görürsünüz. Ve bakın gözü gördüğüm anda buradaki engel hafiften bakın şuradan yıkılmaya başladı. Demek ki sizler bu hafta sizin karşınıza hangi sebepten dolayı bir sıkıntı, bir engel çıkıyorsa bu engeli oluşturan kişiyi, bu engeli baya baya görebilirsiniz. Hem de bu engeli aşmaya, yıkmaya başlayabilirsiniz. Bu şansınızın size geri dönmesi şeklinde yine de e, olabilir. Ayrıca şöyle dip kısma bakın, oradaki göz, oradaki nazar, aha gelin burada çıkmış. Şöyle bir göstereyim hemen. Fincanın, ay atınıza bakın. Ay. <laughs> Ay ben sizden daha çok heyecanlandım. Atınıza bakın ama bakın bu tek boynuzlu bir at, yani unicorn dediğimiz tek boynuzlu bir at. Ve direkt olarak niyetlerinizin, dileklerinizin gerçekleşmeye başladığını, aslında hayallerin gerçeğe döndüğü bir hafta diyebiliriz. Şimdi şöyle bir dip kısımdan başlayalım arkadaşlar. Bu bir göz, bu bir nazar, artık adına ne derseniz. Çünkü iyi değil arkadaşlar, iyi değil. Bakın göstereyim, iyi değil. Bayağı yani istenmeyen böyle irinli bir sivilce vardır ya. İşte bu irinli sivilce bu ve bu bir olay değil arkadaşlar. Bu bir insan. Ve şöyle küçük parmağımla arkadaşlar, tabii benim küçük parmağım, <laughs> parmaklarım küçük olduğu için içine girmiyor. O yüzden işaret parmağımla nacizane patlatıyorum. Eğer siz kendiniz evinize falan bakıyorsanız küçük parmağınızla yetişiyorsa onunla yapmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim bu arada. Ufak bir bilgi olsun sizlere. Benim parmağım yetişmediği için ben bu şekilde patlattım.
Ve tabii ki kimin gözüyse, kim kötü bir şey düşünüyorsa o kötü düşünceleri ona birebir geri dönsün. Ha, iyi bir şey düşünen varsa o iyi düşünceleri de inşallah kendisine dönsün. Kim ne düşünüyorsa bin katı onun olsun. İyi düşünüyorsa iyi, kötü düşünüyorsa kötü. Bakın bu bir beddua değil, bu bir aynalama. İyi düşünen birisi varsa sizle ilgili onun hayatında da güzel şeyler olsun. İyi konuşuyorsa iyi olsun. Ama kötü konuşuyorsa, böyle gözler çıkartıyorsa, iltihaplı sivilce gibi ağrılı bir şeylere neden oluyorsa eğer ki hayatınızda, e tabii ki onun da bin katı onun geri dönsün yani haliyle. Yani bu bir beddua değil, bu bir aynalamadır, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu sıkıntının yaptığı kişiyi açıkçası şu an için e, net bir şekilde göremedim. Ama şöyle devam ettirdikçe tekrardan bakarız. Ben size bir şey söyleyeyim. Bakın burada direkt olarak aşk var. Kalbi gördünüz. Kuşu gördünüz. Öpüşüyorsunuz. Öpüşüyorsunuz. Baya baya öpüşüyorsunuz. Ama ikinizden birinin boğaz çakrasında, bakın boğaz çakrasında eril enerji kimse bu arada. Hani burçla bağlantılı söylemiyorum. Siz evet dişil enerjidesiniz ama karşı taraf illaki eril dedim diye eril bir burçta olmak zorunda değil. İllaki koç, ikizler olmak zorunda değil. Enerji olarak karşı taraf eril olarak görünüyor ve bu e, eril enerjideki kişi, yani evet karşı taraf görünüyor ama artık hanginizse, çünkü kolektif olduğu için net söylemek doğru değil. Boğaz çakrasında bir tıkanma var. Boğaz çakraları birkaç sebeple tıkanır, hemen söyleyeyim. Birincisi, yani yalan söyleniyorsa, bunun beyazı, pembesi, siyahı, kırmızı falan yok. Baya baya göz göre göre ya yalan söylüyorsa, o boğazına kadar gelip tam böyle söyleyecekken söylemiyorsa, itiraf etmiyorsa, bakın bu önemli bir şeydir. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, bir aldatmak vardır. Evet yalana girer ama kişi sizi aldatıyordur. Bunu söylemiyorsa, yani ağzına geliyordur. Bunu itiraf etmek, söylemek, işte dediğim itiraf bu. Söylemek geliyordur ama söylemiyorsa ne oldu orada? O kirli enerjiyi orada tuttu. Boğaz çakrasında bir tıkanma meydana geldi. Bu sebeple olabilir. Onun dışında sigara, alkol, boğazdan geçen herhangi bir bu şekilde zehirli bir şeyler varsa, belki yalan söylüyor çok fazla ve yalanları gerçekten sizi zehirliyorsa, bu sebeplerden dolayı çoğunlukla boğaz çakrası tıkanır. Böyle bir insan var. Arkadaşlar bu baya baya öpüşerek görünüyorsunuz. Demek ki çok sevdiğiniz bir insan. Kalbinizde yer verdiğiniz, hayatınızda olan ya da olmasını istediğiniz bir kişi. Bu kişiden size arkadaşlar bir haber var. Bu haberle ilgili şöyle söyleyebilirim. Yalan söylediyse, bu boğaz çakrasının tıkanmasına neden olan olay her ne ise size bu dönemde bunu itiraf edecek. İlla ki aldatma dedim diye değil. Bu öpüşmekte olduğunuz, çok yakın olduğunuz bu insan sizin evladınız olabilir. Belki haberiniz olmadan alkol kullanıyor, sigara kullanıyor. Bunları söyleyebilir. Siz yakalayabilirsiniz. Yakaladığınızda bakın artık itiraf edebilir. Daha önceden söylemiyordur. İşte işten çıkmıştır, çıkarılmıştır, bir şey olmuştur. Bunları söylememiştir. İtiraf etmek isteyip edememiştir. Şimdi bunları size patır patır söyleyeceği bir dönem. Aynı zamanda şu anda bir mahkeme, döneminde olabilirsiniz. Bir ayrılmayı düşünüyor olabilirsiniz. Karşı tarafın haksız olduğu bir konu vardır. Sizin haklı olduğunuzu bile bile söylemiyorsa bu şekilde sizin bilmeniz gereken, öğrenmeniz gereken, konuşulması gereken şeyler varsa bu dönemde yine bunlar baya baya arkadaşlar ortaya çıkıyor. Çünkü karşı tarafın kafasına sanki bir taş geliyor. Aklı başına <laughs> geliyor da diyebilirim bu olayla ilgili. Dediğim gibi şakır şakır bülbül gibi ne yaptıysa ne ettiyse bunları anlatacak ve onun haricinde de eğer ki birisi sizden hoşlanıyorsa ama bakın yine itiraf edemiyorsa, o boğazına kadar gelip söyleyemiyorsa bir şeyleri, hoşlanıyor mu, seviyor mu? Bunları şurada kalp olduğu için söylüyorum. Şöyle güzel bir kalp olduğu için söylüyorum. Bakın yine bu dönemde çeşitli güzel itiraflar alabilirsiniz. Buraya geldiğimde bakın şu sıkıntının olduğu yer aslında şu alandan akıyor. Bakın yuvası yeri belli. Bu sıkıntının akmasıyla beraber sizler bir şeyleri almak için bakın yolunuzu oluşturmuşsunuz. Görüyor musunuz? Yuvası belli, yani bir para mı gelecek? Paranın önündeki sıkıntı aktı gitti. Şimdi onun geleceği temizlik. Şimdi onun geleceği koca geniş yol. Rahat rahat o paranın, rahat rahat o güzel iş tekliflerinin olabilir, geri dönüşler olabilir, sonuçlar olabilir. Bakın bu sağlık sonucu da olabilir, fark etmez. Bunların geleceği yollar. Belki mektup bekliyorsunuz. Bakın bunların geleceği yol açık. Ve geldiğinde sana mı gelecek, size mi gelecek, e, aileye mi gelecek? Bakın açık açık ya da para geldi, nereye gidecek? Bunların hepsi önceden zaten belirliyorsunuz bu hafta. Bir şeylerin artık yolu yapılmaya başlıyor. Onu söyleyeyim, bu çok güzel bir şey. Artı bakın burada bir şeylerin başını bekliyorsunuz. Bu sizin çok büyük sorumluluklar aldığınızı ifade ediyor. Tabii ki herkesin için sorumluluk farklıdır. Bebek sizin için çok büyük bir sorumlulukken bir başkası için iş ya da bir proje vardır. Buna katılmanız çok büyük bir e, sorumluluk olabilir yine bu dönemde. Dediğim gibi bir şeylerde çok büyük sorumluluklar alıyorsunuz ve resmen bekçi gibi başını bekliyorsunuz. Bir e, boğa burcu var arkadaşlar. Güneş yükselen ay burcu boğa olan bir kişi var. E, ya da terazi burcu, ikisinden birisi. Ve bu kişiyle beraber aslında ortaklaşa bir şeyleri paylaşarak bu dönemde yapıyorsunuz. Ve hemen ayağınızın ucu neye değiyor bakar mısınız? O güzel e, unicorn'a değiyor. Bakın o atın ağız kısmını görüyorsunuz. Şu tepesindeki boynuzlarına kadar görebilirsiniz. Küçük bir boynuz aslında yeni yeni çıkmaya başlıyor. Dediğim gibi sizin hayal dünyanızı anlatıyor. Hani niyet, evet, şans, kısmet bunları anlatır. Ama onun haricinde kısmetten ötesi diyebilirim. Niyetinizden ötesi diyebilirim. Yani beklediğinizden fazlası. Biraz daha ya anca hayalde olur yani normalde asla olacak bir şey değil tabii de dediğiniz bir şeyden ben bahsediyorum. Bakın buna az çok ayaklarınız değmeye başlamış. Demek ki sizin hayalini kurduğunuz bir ev var mı? İşte böyle planlıyorsunuz, tasarlıyorsunuz. Bununla ilgili ayaklarınız ona değiyor.
Yani ondan güç almaya başlıyorsunuz. Demek ki hayaller gerçek oluyor ve ayaklarınızı sağlam bir şekilde bu gerçekleşen hayale değdirebiliyorsunuz. Dayanağınız artık o sevgili arkadaşlar. Çok uzun zamandır satılmayan, işte anca işte hayalimde satarım ben o evi diyorsanız bakın bu dönemde bir şeyler satılabilir. Ve şurada bakın kafanız çıkmış, kafanızdan bir yılan çıkıyor. Arkadaşlar bu sizin bir düşünceniz, açık söyleyeyim. Bir kişiye karşı beslediğiniz bir düşmanlık var ya da çok sinir oluyorsunuz hareketlerine falan. Bu yüzden e, bu kişinin açık bir şekilde yanlış yapmasını sağlıyorsunuz. Yani komplo mu kuruyorum? Komplo kurmak demeyeyim de iş yerinde sevmediğiniz biri vardır. Olayın doğrusunu biliyorsunuzdur ama söylemiyorsunuzdur. Bana ne, bana mı sordu? Bana sormadı. Sorsaydı söylerdim ama sormadı. O yüzden umurumda değil. Hata yapsın da öğrensin bakalım diyebileceğiniz bir şey. Onu söyleyeyim. Çünkü zaten sevmiyorsunuz. E, sevmediğiniz bir insana da yardım etmek içinizden gelmediği için hiç umurumda da değil. Sorarsa belki söylerim, belki söylemem. Benim keyfim deyip geçebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sevmediğiniz insanlar evinize gelmek isteyebilir. Evde olduğunuz halde evde değilim, gelmeyin, müsait değilim, müsaitsinizdir, müsait değilim dersiniz. Hani <laughs> böyle, böyle bir durumunuz var. Bu arada şu sorumluluk aldığınız kısımdaki anahtarı yeni gördüm. Kusura bakmayın. Bu sorumluluk aldığınız şey bazı kapılarında yine kilidini e, açacak bir şekilde görünüyor. Şuraya bakıyorum. Evet, gerçekten birileri böyle sanki sizin evinizde birileri huzur buluyor. Yani iyi kötü demeyeyim. Yani eviniz sanırım çok huzurlu. Yani evde kavga vardır, gürültü vardır ama başkaları geldiğinde sizin yemeğinizi yediğinde yani daha çok hoşuna gidiyordur. Sizinle evinizde yapılan sohbet, evin kokusu, her evin bir kokusu var. Bunu belki fark etmişsinizdir. Milletin daha çok hoşuna gidiyor. Bu yüzden bu aralar gelenleriniz, gidenleriniz çok fazla arkadaşlar olabilir. Hadi bakalım, niyetinizi tutun. Şöyle yakına getireyim. Bakın o güzel anahtar şurada da çıktı. Şöyle yapayım. Bakın o güzel anahtar burada da çıktı. Sol tarafta çıkması sizin hayatınızdaki sorunları kapı dışarı edecek olan o kapının anahtarı var. Sorunların çözümü olan bir anahtar burada. Şimdi şu kısım bir aksın. Aktığı kadarıyla. Şimdi arkadaşlar şöyle hanenin içine genel olarak baktığımda haneniz güzel görünüyor. Özellikle bu hafta için. Bazı planlar, projeler yapabilirsiniz. Sonra plan proje yapıp hop oturduğunuz yerde kalabilirsiniz. Birileri size söz verip sözünü tutmayabilir. Biraz bunlara canınız sıkılıyor ama sizin aklınızda bunlara takılıyor. Aman herkes boş verdi, ben de boş vereyim diyemiyorsunuz. Çünkü ne vardı? Bu hafta siz sorumluluk sahibisiniz. Bu sorumluluk sahibi olmanız sizin bir şeyleri hoppacık öyle e, es geçmenize izin vermiyor.
Ama onun dışında hane içerisinde bir kavga dövüş görmedim. Normalde hep şey çıkıyor hatırlıyorsanız. Yani eğer beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Sürekli bir kadın var ve size emir yağdırır gibi konuşuyor. Böyle bir görüntü çıkıyordu. Bakın bu hafta onu görmedim. Demek ki üzerinizdeki etkinliğini mi kaybediyor, yanınızdan mı gidiyor, iş yerinden mi gidiyor artık bilinmez. Niyetiniz her neyse seller sular gibi oldu ama bir köşe dönüşü var. Köşeyi zaten çok net görebiliyorsunuz şu kısmı yani. Bu arkadaşlar sert köşe dönüşleri. Evet, bir şeyleri bir yere kadar getiriyorsunuz ama bir yerden sonra ya memnun kalmayabilirsiniz veyahut da bir fikir değişikliği var niyetinizle alakalı. Onun dışında ekstradan söyleyeceğim bir şey yok. Benim söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya söylemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.